Alalım abi.
Al bana. Al oğlum. Al al al. Al.
Gel bakayım, ne diyorsun sen?
Başkanım hoş geldin.
Arkadaşlar hepimizin gözü aydın olsun. Efendim, mutluluğumuz daim olsun. Ben ayrı ayrı sıralı arkadaşlarımın hepsinin gözlerinden öpüyorum. Cenab-ı Hak onlara sağlık, sıhhat versin. Amasya'yı bugün mutlu kılsınız. Hayatınız hep böyle mutluluklarla devam etsin.
Bravo başkan.
Şimdi birazdan zannediyorum Anıt Meydanı'na geleceksiniz. Sayın Valimiz de teşrif edecekler. Mutluluğumuza katılacaklar. O da çok mutlu oldu. Hepinize ayrı ayrı selamlar var.
Evet.
Onu da söyleyeyim.
Az bekle, çal çal. Çal çal. Çal, bekleyin 5 dakika.
Buraya gelin de, buraya. Buraya gelin de, buraya gelin.
Buraya gelin. Hep birlikte.
Arkadaşlar, gençler. Az biraz bekleyin.
Vali Bey. Aldın mı sen paket?
Ben kaldırdım ya. Olur.